Yarım asırdan fazla bir ömrü beş dakikalık bir filme sığdıramazsınız. Zaman hızla akıyor. Zamanın ötesine geçmeye hazır mısınız? Ülkesi için kalbi atanlar ayağa kalkabilir mi? Ülkesini sevenler gözlerinizle değil, ruhunuzla baktığınızda gerçeği görürsünüz. Bazı borçlar vardır ki ödeyemezsiniz. Sağınıza, solunuza bir saniye bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Bir amaç uğrunda toplanan insanlar, yönetici, işçi, memur, siyasetçi, bürokrat, yaşlı, genç. Aslında gördüğün herkes senin bir aynan, emek insanları. Peki sizi buraya getiren nedir? Sadece bir toplantı mı? Birlik olmak mı? Bir şeylere dokunmak mı? Yoksa oluş ve bozuluş dünyasında bir denge kurmak mı? Ortak akıl. Zaman değişiyor. Hayata bakışımız, kurallar, her şey değişiyor, her şey. O halde koltuğunuza iyi yaslanın. Anlatacağımız çok şeyler var.
Her bir başarı hikayesi ona inananlarla yazılır. İnançların büyüklüğü, ümitleri hep canlı tutanların karargahı Şeker-İş Sendikası. Başarılarda gururunu yenenlerin, felaketlerde ümitsizliğe direnenlerin, yüreği büyüklerin yeri. Sarmaşık gibi hızlı değil, çınar ağacı gibi yavaş ama sağlam köklerle dimdik ayakta duran bir ömür. Anlatmak için önce anlamak lazımdır. Ağır bedeller ödedik. Hani ten acının dürtmesiyle uyanır ya, mum olmanın kolay olmadığını, önce yanmak gerektiğini biliyorduk. Fikirlerin kırmızıya boyandığı varlık yokluk günlerinde yoğrulduk, olgunlaştık. İki paslı teneke, bir iskeleden oluşan kırık dökük tahta bir masayla başlayan hikaye. Bir yokluk ve varlık hikayesi. Mücadele, emek ve insanca yaşayabilmenin sisli dünyasında önce zihinlerdeki savaşı kazanmanın hikayesi. Bu hikayeyi özel kılan bir şeyler var. Kararlılık, sadakat, özveri ve mücadele. Kolay olmadı bugünlere gelebilmek. Türk İş Konfederasyonumuzdan aldığımız güçle bugün dünden daha güçlü, yarın bugünden daha büyük bir şeker iş hayalini yaşattık içimizde. Gece demedik, gündüz demedik. Şehre santim santim kokusunu salan o keskin pancar kokusu var ya, onunla adeta kader birliği yaptık. Kokusuna ram olduk. Sınırları aştık. Fabrikadan fabrika ürettik. Bilgimizi, tecrübemizi kuşaktan kuşağa aktardık. Artık gelişen ve dönüşen dünyada yetenekli, bilinçli, sorumluluk ve risk alan dinamik gıda neferlerimizle üretime katkı sağlıyoruz. Bir hayat okulu bizimkisi. Hız dünyasında yorgunduk, bitkindik ama birdik. Gündüzüne inat, soğuk gecelerin de bekçileriydik. Üretmeyen akıl hep zayıf iradelerin eseridir derler ya. Biz gece gündüz demeden çalıştık, ürettik, katma değer yarattık. Ülkemiz için fazladan çalıştık.
Vardiyadan evlerimize sevinçle giderdik. Mutluluğun resmini çizmek işte böyle bir şeydi. Aza kanaat getirdik, yine de sofralarımız bereketliydi, şendi. Yıllar geçti, çok şeyler değişti ama biz fabrikalarımızdan hiç vazgeçmedik. Kanayan yaralarımızı kenetlenerek daha çok çalışarak kapattık. İnançlı, azimli, kararlı lider, model sendika, Şeker-İş. Biz gıda ve şeker işçileri doğulusu batılısıyla din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmadan el ele, omuz omuza yıkılmaz bir sevda gibi ülkemizin geleceğine hep umutla baktık. Her evin anlatacak bir hikayesi, her hikayenin bir kahramanı vardır. Yıllar geçti. Dünün çocukları, bugünün emektar anneleri, nineleri oldu.
Gel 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 gel.
Havva teyze, o kalbi hem yamalı hem yaralılardan, konuşmadan konuşmanın, tanımadan sevmenin köprüsünü kuran koca çınar. Neredeyse yolun sonuna gelmiş bir yaşta. Okuyarak değil, yaşayarak hayatı öğrenenlerden, sabrı da, sadakati de, vefayı da iyi bilenlerden. İklimin çok fazla merhamet göstermediği bu topraklarda ömür törpüleyenlerden.
Yaşım yetmiş beş. Biz bu dünyaya çalışmaya geldik oğul. Çocukluğumdan beri bu tarlalarda çalışırım. Benim okulum da evim de burası.
Ya Hasan Usta? Bu ellere iyi bakın. Onlarda hayata adanmışlıkların, dokunmuşlukların bir hikayesi var.
Yola bakın, belki gelen babamdır.
Baktığım benim, gördüğüm sensin. İçsel huzura dönüşür. Özlemle kavuşmak, yorgunluklar unutulur. Zamanı geldiğinde hülyalar hakikat olur.
Fabrikaya ilk girdiğimde sendikalı yaptılar bizi. Sendikayı burada tanıdık. Ülkemiz için üretmeyi, vefayı, sadakati, hayatı sendikamız öğretti bize.
Havva teyze de, Hasan Usta da ülkesi için varlık mücadelesi verenlerden. Onlar, adları bu topraklarda her zaman umudu yeşerten gıda ve şeker emekçileri.
Neyin var dediler. İstemem dünyanın saltanatını, süslü giyimini, Arap atını. Bilirsem Türklüğün var kıymetini, vatanım milletim bana kafidir.
Tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Zamanın cümlesinde insanlar virgüller gibi yer alırlar. Bizler yaşam kütüphanemizde biriktirdiklerimizle bütünün bir parçası olduğumuzu unutmamalıyız. Dünyada iyiliğin kötülüğü kovduğu yeni bir iklim oluşturmak durumundayız. Bizler bugün dünden daha büyük, yarın geçmişten daha güçlü Türkiye ideali için çalışmaya, üretmeye, yaşam tohumlarını saçmaya devam edeceğiz. Üretmek bulaşıcıdır. Haydi sen de Türkiye için üret.
Bir tahta masa, iki iskemleyle, isimsiz kahramanlarla çıkılan bu yolda aşılmaz denen engelleri aşan bu vatanın değeri şeker iş, şeker iş. Önce insan, önce emek, güçlü, güvenilir, isçi dostu şeker iş. Önce insan, önce emek, gıda sektöründe dev, isçi dostu şeker iş.